çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha, başörtü kurban olduğum yere Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Eyvallah bu kadar. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranlar? Artış mı? Ne artısı? Artist ne arar lan Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz daha araba alışveriş için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler. Ne anlamadım ne olarak? Araba alışverişi. Artış var mı? Yani? Ha Artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun çenneyi. Ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Geliyen soğuyun, akşamlayın geçip gidiyene ver. Fiyatlar nedir? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok alan. Alan olmayacak fiyatlar. Peki bunun sebebi ne? Bir artış olmaması. Sebebi falan. Doğu Karadeniz'de fındık o da olmaz. Bunun sebebi bu. Belli, belirli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada. Üç aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyara satıyor yok alan yok. Şu durumda para olmadığı için. Fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Hadi, Sınavımız On numara. Evet. Kolaydı yani. Tabii ya çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı. Hepsini yaptım. Bu kadar. Yok, Teşekkür. olsun. Teşekkür Tamam elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülün abi gülün <yürür>. Açın kapıyı. <laughs> ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı. Durma ben, alın ya! Abi gidiyorsun ya, kurun ben ya!

Babam keser oğlum dibinin ya. Kapıya! Geliyor, geliyor! Durma abi, geliyor! Durma, geliyor. Durma geliyor. Abi, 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 ben ya? Ben ya! Okuyorum! Evet abi. Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Evet. Buyurun efendim. Bir dakika. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. <laughs> bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay malifalitiko Ray Salimaletiko. Lay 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 lay. Lay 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 lay. lay. Ma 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 ma. Sa ma ma ma. Loy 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 loy. <laughs> bir şey söyleyeceğim, bu senin beslen mi? Kendi beslen. Bir de bir besle, iki, tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda e, alacağım. Sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... <laughs> Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada Yok, mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ş ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Yes, Nece oluyor bu İngilizce mi? Valla ben de bilmiyorum da <laughs> sen göre, öyle öyle <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyle ha, mi? çok güzel bir şarkı bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki Trene bakıyorum ki tren üzerinde bir yazı yazıyor ki o da Doğu Expressmiş ki tren içinde bir güzel var ki ama ben güzeli tanımıyorum ki ben de maksız trene biniyorum ki ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki ben de maksız kendimi ben de maksız kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok... <laughs> Seni çok pişmanım geri gel! gel, gel. Yalvarıyorum beni ayağım yapayım ne olursun! Bir kere olsun sesini duyayım ne olur! Ne olursun Dünay. Sensin yapamıyorum. Yapamıyorum sensin Dünay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yapamıyorum gel. <laughs> Pişmanım Dünay gel. Yapamıyorum. Gel. Pişmanım. Dünay gel ne olur. Sabahca uyuyamıyorum Dünay'ı. Sevgilim aşkım ne dersin? bir tanem. Seni çok seviyorum. Ne dersin? Musun biraz bir su iç Musun şuradan bir su iç canım Musun bir su iç Popüler kültür hakkı normaldir herkesin kültürü farklıdır herkesin popüleri farklıdır herkesin değişimlikleri farklıdır herkesin bir popisi vardır o popiden herkes kendini memnun olması gerekiyor senin ben benim değil tabii ki herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı. Aldırdı çocuklar dedi çocuklar işte sen dedi kendin dedi al kendin dedi nerede kalırsan kal dedi Ben de kaynanamda kal gittim o yüzden dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yap ne yaparsan yap kızım sen dedi al kendine git dedi ben çekince halim yok dedi. Al dedi çocuklar dedi çocuklar işte sen dedi kendin dedi al kendin dedi nerede kalırsan kaldı. De kalırsa kal dedi kal. De kal. Kaldı. De kaldı. Kaldı. Al dedi çocuklar dedi çocuklar işte sen dedi kendin dedi al kendin dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Patron dedi kızlar dedi. Al dedi çocuklara dedi çocuklarını istiyorsan dedi kendilerini dedi al kendilerini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen dedi al kendilerini git dedi ben çekecek halim yok dedi kaynan tam. yüzünden öldü babasının yüzünden şeyin oğlunun yüzünden öldü. Bugün bir arkadaş anlattı çok hoşuma gitti. Bir las fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? Bayanlar haksızlık yapıyor musun Yok canım hiç olur mu? Bayanlar güldürme çiçektir. Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere çiçek alıyorsunuz? İnanın eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yaran yok. Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer? Şimdi abla erke e eşitlik. Biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor. Hatırlamak için neler yapıyorsunuz? Ha hatırlamak için git gittik mi eve gittik mi? Yani elimizde ne oldu mu onu verir. Cebimizdeki parayı hepsini onlara verir. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.